Acının içinden geçmek bazen iyidir. Acının içinden geçen insanlar hayatlarında dönüşüm geçirmiş kimselerdir. Hayatındaki kırılma noktalarını düşün. Sevdiğin birisini kaybetmek, bir işini kaybetmek. Bunlar hayatımızın kırılma noktaları diyebiliriz. Geride bir şeyler bırakıyorsun ve bazı acılar çekiyorsun ama bambaşka birisi olarak çıkıyorsun bu acıların içinden. Hayatta her şey güzel tecrübelerle edinilmiyor. Acının içinden geçmek bizi düşündüğümüzden çok daha başka birisi yapar. Acıdan öncesi ve sonrası diye ikiye ayrılıyorsun. Şu an bambaşka bir acının içinde olabilirsin. Kendini düşmüş, düştüğün yerden asla çıkamayacak gibi hissediyor olabilirsin. Şunu unutma, içinde bulunduğun dönem geçici ve bu acıdan geçtikten sonra daha güçlü, daha doğru kararlar verebilen, daha iyi insanları anlayabilen ve geniş bakış açılarına sahip birisi olabilirsin. O yüzden acıdan korkma. Şu an canın acıyor olabilir ama bu acının seni bambaşka birisi yapabileceğine ve bambaşka kapılar açabileceğine de inanmaya devam et.